Merhaba sevgili oğlaklar. Evlilikle ilgili olarak güzel bir döneme girdiniz. Eşinize ayıracak daha fazla vakit bulabilir, onun gönlünü yapabilirsiniz. Aranızdaki tensel çekim ve romantizmin yükselmesi unutulmaz anlar geçirmenizi de sağlayabilir. Bugün 16 Mart 2016 Çarşamba, Merkür günündeyiz. Günün ilk saatlerinde 2.56'da Ay Yengeç Burcu'na geçecek. Bugün zihinsel faaliyetler yerine daha duygusal konulara çekilebiliriz. Özellikle ailemiz, yuvamız, yakınlarımız, özel yaşamımız günlük planlarımızda etkili olabilir. Sabah ve öğle saatlerinde Ay, Balık burcundaki Venüs'le ahenkli açı yapacak. Hassas ve duygusal enerjiler yakınlarımız, ailemizle ilişkilerimizi güçlendirebilir. Sevdiklerimize karşı daha duyarlı davranabilir, ihtiyacımız olan ilgi ve sevgiyi alabiliriz. Özellikle bayanlarla olan ilişkilerimiz daha rahat ilerleyebilir. Bugün sanat, yaratıcılık, güzellik, estetik gibi konularda verim almamız daha kolay görünüyor. Başak Burcu'ndaki Jüpiter ve Oğlak Burcu'ndaki Plüton arasındaki üçgen açı, iş, kariyer ve maddi konularda güç ve güven verebilir. Gelecekle ilgili konulara odaklanabilir, güçlü ve yetkili kişilerden yardım alabiliriz.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.